Çok mu kızdın bana?
Beni rahatsız etmeye devam ederseniz kızacağım.
Yine mi sen? Ne istiyorsun?
Beni eski bir mendil gibi kirletip sonra kenara at.
Ben sabırlı bir adamım. Beklemesini bilirim ve istediğim her şeyi elde ederim.
Bu hikaye Yeşilçam'ın son demlerine yetişmiş, havuz başında zengin, züppe rollerinin hakkını veren, seyirciyi kendine düşman etmekten korkmayan, Küçük Emrah'ın ezeli düşmanı Oya Aydoğan, Banu Alkan, Serpil Çakmaklı, Harika Avcı'yı dize getirip elde eden, Yeşilçam'ın bittiği dönemde fırtınalar estirip gişe rekorları kıran, 500 kişi arasından mankenler kralı seçilen fakat hiç para kazanmayan, billboardlara ilan verip işsizim, iş arıyorum diyen, şimdilerde işitme cihazı kullanıp SSK aylığıyla geçinmek zorunda kalan bir adamın hayat hikayesi.
Bütün başrolleri arkadaşlar oynasınlar. Ben orada bir ağaç rolü olsun, onu da oynarım ya.
Engin Koç 27 Ağustos 1959 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Lise yıllarında dikkat çeken yakışıklılığı, uzun boyu ve kemikli yüz hatlarıyla gözleri üzerine çekti. Genç yaşta birçok farklı hayal peşinde koşan Engin Koç, lise eğitimini tamamladıktan sonra eğitim hayatına son verdi. 16 yaşında mankenlik kariyerine başlayana kadar çeşitli işlerde çalıştı. Galatasaray altyapısında voleybol oynamaya başlayan Engin Koç uzun yıllar bu spor dalıyla ilgilendi. Mankenlik kariyerine adım atarken bile voleybolu bırakmadı. Bu tutkusu hayatının bir parçası olmaya devam etti. İlk iş deneyimi 1973 yılında kuaförde çırak olarak başlayan Engin Koç, bir yıl boyunca kadınların saçlarını yıkadı. Ardından iş hayatında ilk sigortalı pozisyonunu Hür Holding'de buldu. Buradan sonra bir süre sigortacılık ve tezgahtarlık gibi farklı alanlarda çalıştı. Genç yaşta başladığı çalışma hayatı, spor tutkusu ve mankenlik kariyeriyle şekillenmeye başladı hayatı. 1976 yılında henüz 17 yaşındayken Ajda Pekkan, Cüneyt Arkın, Seyyal Taner ve Sezen Cumhur Önal gibi isimlerin jüri üyeliğini yaptığı Saklambaç gazetesinin Mankenler Kralı yarışmasına katıldı ve bu prestijli yarışmadan birincilikle ayrıldı. Bu dönemde mankenlik kariyerini voleybolla bir arada yürüten Engin Koç, askerlik görevini yerine getirdiği dönemde dahi sporu elden bırakmadı. Muaf Güç Spor kampında voleybol oynadı. Askerlik sonrasında mankenlik kariyerine odaklanma kararı alan Engin Koç, voleybolu bir kenara bıraktı. Artık kararını vermişti. Kendisini podyumlara adayacaktı. Saklambaç gazetesinin düzenlediği yarışmada 500 erkek arasından birinci seçilmesi onu moda dünyasının gözde isimlerinden biri haline getirdi. Engin Koç kararlılıkla sürdürdüğü mankenlik kariyeriyle genç yaşta büyük bir başarı elde etmişti. Engin Koç'un hayatının dönüm noktalarından biri Saklambaç gazetesi Mankenlik Kralı yarışmasında birincilikle taçlanmıştı. Bu zaferin ardından ünlü mankenlik ajansı Başak Gürsoy'un dikkatini çekti.
Türkiye'de o dönemde mankenlik alanında sınırlı sayıda isim bulunması onu önemli bir figür haline getirdi. İstanbul'un ilk moda gösterisinin düzenleneceği etkinlikte Hilton Otel'de yapılan seçmeler sonucunda Engin Koç havuz başındaki büyük defilenin baş mankeni olarak seçildi. Türkiye'de mankenlik sektörünün gelişimine öncülük eden Vitali Hakko'nun liderliğindeki etkinlik Engin Koç'un ulusal ve uluslararası arenada tanınmasına zemin hazırladı. Yurt dışında eğitim alan Koç, yabancı hocalardan yürüme dersleri aldı. Artık sadece Türkiye'nin değil, dünyanın dört bir yanında defilelerde boy gösteriyordu. Engin Koç 20 kadar yabancı kadın mankenle birlikte 2 yıl boyunca dünya turuna çıkarak mankenlik kariyerine uluslararası bir boyut kazandırdı. 80'ler ve 90'lar eğlence sektörünün altın yıllarıydı ve Engin Koç defile organizasyonlarının en önemli isimlerinden biri oldu. Podyumların aranılan yüzü Koç, genç kızların hayranlıkla izlediği ve sevgilisi olarak gördüğü bir sima haline geldi. Mankenlik alanında gösterdiği başarı onu Yeşilçam'a taşıyacak, burada birbirinden değerli sinema oyuncularıyla kamera karşısına geçecekti. Engin Koç'u ilk keşfeden kişi Temel Gürsu'dur. Engin Koç'un ilk defa rol aldığı film, Gülşen Bubikoğlu ve Bülent Ersoy'un başrolünü paylaştığı Sıralardaki Heyecan filmidir. Bu filmden sonra 50'ye yakın dizi ve filmde yer alacaktı. Bu filmde gösterdiği performans beğenilince Engin Koç'a başka film teklifleri gelmeye başladı. İlk başrolünü Banu Alkan'la birlikte oynadığı Güneşten de Sıcak adlı film olur. Bu filmin konusu psikoloji öğretmeni gören genç bir kadın ailesiyle İstanbul'da yaşamaktadır. Kız kardeşinin bunalımlı ve psikopat bir gençle ilişkisi vardır. Psikopat genç sevgilisini bir gün boğup öldürür. Kardeşinin intikamını almak için harekete geçen abla bu kez de delikanlıya aşık olur. Fakat genç adam kimseye yar olmaz, kendini asar. Bu film gişede büyük bir başarı gösterir. Engin Koç bu dönem sinemanın aranılan isimlerinden biri haline gelir.
Seni sevdim. Deliler gibi sevdim. Sana bunu yapmak istemezdim.
Neyi Engin? Neyi yapmak istemezdin?
90'lı yıllarda Serpil Çakmaklı'yla başrolünü paylaştığı Bir İçim Su filmin çekimleri gelir. Film genç bir kızın güzelliğinin yardımıyla şöhret basamaklarını çıkışı ve bir fotoğrafçıyla yaşadığı dramatik aşk hikayesini anlatıyor.
Sana büyük bir müjdem var. Nasıl konuşabiliriz?
Paydostan sonra.
Olur. Diskoda bekliyorum.
Olur.
1994 yılında Sevginin Gücü filminde oynar. Hülya Avşar, Tarık Tarcan, Sümer Tilmaç gibi isimler vardır oyuncu kadrosunda. Engin Koç uzun ve başarılı kariyeri boyunca birçok dizi ve filmde yer aldı. Merhamet, Temas, İki Zarf Bir Hayat, Şeytanın Kurbanları, Sonradan Görmeler, Otostop, Çiçek Taksi, Böyle Mi Olacaktı, Yasemin, Dansöz, Savcı gibi projelerle ekranlarda boy gösterdi. Ancak izleyiciler onu özellikle İbrahim Erkal ve Emin Ön'ün başrollerini paylaştığı Sırılsıklam ve Canısı dizileriyle yakından tanıdı. Engin Koç'un oyunculuk kariyerindeki çeşitliliğe rağmen özellikle Canısı dizisiyle zengin bir iş adamının oğlu olarak canlandırdığı rol izleyicilerin hafızasında yer etti.
Adın ne?
Zeynep, sizin?
Yalım. Adım gibiyimdir. Ateş gibi yani. Sen de öylesin. Eritirsin adamı.
Dizi daha sonra beyaz perdeye uyarlanarak sinemada da gösterildi.
Onu hala unutamadın değil mi?
Benden ne istiyorsan alıyorsun. Ama yüreğimin sesine karışamazsın Serdar. Bazı şeyler vardır ki insan söküp atamaz içinden.
İlk başlarda iyi karakterleri canlandırsa da zamanla kadınları baştan çıkaran, onlara kötülük yapan zengin ve çekici adam rolleriyle dikkat çekti.
Senden ayrı kalamam. Beni büyüledin.
Engin lütfen, beni korkutuyorsun. Her şey öyle ani oldu ki.
Korkma sevgilim.
Oynadığı karakterler o kadar gerçekçi ve inandırıcıydı ki birçok izleyici onun gerçek hayatta da bu tarz biri olduğunu düşündü. Ancak özel hayatında Engin Koç, naif, beyefendi bir kişilik sergiliyordu. Hayatında birçok kadının yer aldığı Engin Koç, gece hayatının vazgeçilmez isimlerinden biri haline geldi. Ancak bir röportajında "Hovardaydım, dans etmeyi çok severdik. Tabii bunları yaparken alkol ve sigaradan hep uzak durdum" diyerek sağlıklı yaşam tercihlerini vurguladı.
Her gün ben sabah 6'da sporumu yapıyorum. Sağlıklı besleniyorum. İçki içmiyorum, sigara içmiyorum.
Mis gibi, evet öyle.
Evliyim, çocuk bekliyorum.
80'li ve 90'lı yıllarda sıkça gürültülü ortamlarda bulunması ilerleyen yıllarda duyma kaybına neden oldu ve 2000'li yıllarda işitme cihazı kullanmaya başladı. Engin Koç evlilikleriyle ilgili şunları söyler. Ben 3 evlilik yaptım. İlk eşim Hollandalı, ikinci eşim Fransızdı. Bu evliliklerim bir yıl sürdü. Onlar burada yaşamak istemedi. Durum böyle olunca boşanmak zorunda kaldım. 2009 yılında tanıştığım turizmci ve oyuncu Pınar Kavrak'la 29 Mayıs 2011 tarihinde evlendim. Bu evlilikten Burgu adlı bir oğlum var. Evliliğimde çok mutluyum. Eşimle çok mutluyuz. Onunla bir internet sitesinde tanıştık. Pınar'ın bende bıraktığı şey beni olduğu gibi kabul etmesi oldu der. Engin Koç Yeşilçam'ın bitip yerini TV dizilerine bıraktığı dönemde geri planda kaldı. En son yer aldığı proje Babalar ve Evlatlar adlı yapım olur. Engin Koç bir röportajında artık bunaldım. Bir billboard kiralayıp ben Engin Koç, yılların mankeni ve oyuncusuyum. 8 yıldır işsizim, iş arıyorum yazacağım diye konuşarak kimsenin ona rol vermemesine tepkisini dile getirir.
Ben yeni arkadaşları çok seviyorum. Gerek kızlara gerek erkeklere hepsi oynasınlar. Hepsinin de hakkı.
Onlar da oynasın.
Allah için. Ama biz de olalım ya. Beraber bir connection güzel olur yani, anladın mı?
Engin Koç SSK'dan emekli olmuştur ama o maaşla geçinecek biri değildir. O setlerde olmak ister. Kameralar önünde dizilerde oynamak istiyor. Engin Koç, sektör değişti. Yönetmenler, yapımcılar değişti. Ben setleri çok özledim. Oynamaya hazırım ancak talep yok.
Bizim dönemimizde televizyon çok yaygın değildi. Yani televizyon ve sinemanın kaymağını yemeyen insanlardanız. Teklif gelmesi halinde seve seve dizi ve sinema filmlerinde oynarım.
Televizyon sahipleri, yapımcılar. Yani evet. Soruyorum niçin oynamıyoruz? Edirne'den Ardahan'a kadar gidiyorum. Diyorlar ki Engin abi niye oynamıyorsun yani? Neden? Ben dedim sorun, telefon açın, telefonlar var. Bütün televizyon kanalları, yapımcılar falan. İstiyorsanız diyorum Cihangir'e gidin, orada bir bara oturun, orada kafede beraber işi bitirin yani.
Telefonun yok. Sana bir telefon hediye edelim. Bir telefona film çekeceğimi biliyorum. Hem de bekleyen karşılıksız çeklerim var. Para enerjisi güzel bir şey ama benimle olmadı. Ben doğayla iç içe günlük yaşayan biriyim. Benim para hırsım yoktu. Parası çok olandan daha iyi yaşadım. Ben gecekonduda da yaşarım. Köyde de yaşarım. İçki içmem, sigara içmem. Gece hayatına çıktığımda diyet kola içerim. Yemek yemeyi çok severim. Seyahat etmeyi çok severim. Yeni yerlere gitmeyi, yeni insanlar tanımayı çok severim. 1976 yılında Mankenler Kralı oldum. En iyisini yapmaya çalıştım ve yaptım. Benden bir sonraki devir çok güzeldi. Atilla Saral, Kıvanç Tatlıtuğ, Kenan İmirzalıoğlu'nu çok severim. Bunlar çok can çocuklardır.
Sen yeni güne doğ. Bırak ben öleyim.
Eski fotoğraflarım duruyordu. Sonra bir tepkisellik başladı bende. Her şeyi bir torbaya koydum ve attım. Çok büyük paralar görmedim. Biraz kendimi kıssaydım bir iki şey daha alırdım. Dünya bir adaletsizliğin üzerinde. İnsanların %90'ı açken %10'unun bu paralarla dönmesi tuhaf. Oyuncular tabii ki para kazanacak ama yıllarca çalışıp ev alamayan o kadar insan var. Bir haftada bir ev parası almak nedir? Hala setlerde olsaydım ufak paralara fit olurdum. Açlar bu dünyaya doyamadan bu dünya refaha girmez. Engin Koç, Yeşilçam'ın son demlerine yetişmiş, birçok filmde oynamış, birçok Yeşilçam kadınıyla başrol oynamış ve filmleri gişe rekorları kırmıştır. Fakat o da Yeşilçam'ın son bulmasıyla bir kenarıya atılan, kıymeti bilinmeyen oyuncuların arasında yer almaktadır. O da diğer birçok Yeşilçam oyuncusu gibi hakkını alamamıştır. Çünkü o dönemki sistem oyunculara kazandırmayan bir şekilde ilerlemekteydi. Bu yüzden biz de Film ve Dahası ekibi olarak Engin Koç'un serzenişine hak veriyoruz. Umarım Engin Koç daha nice projede yer alır ve hak ettiği maddi ve manevi karşılığı alır. Kendisine sağlıklı ve uzun bir ömür dilerken videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.